Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Özel hazırlanan aksesuarlar, yaşam alanlarınıza farklılık katacak ürünler, şık tasarımlar ve çok daha fazlası. Şimdi Neslihan Kayın ve Emin Kayın markanın detaylarını anlatacak.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyi. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
İlk olarak sizleri daha yakından tanıyalım mı biraz?
Emin Kayın, bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum. Ee, İstanbul Üniversitesi Pazarlama Bölümü mezunuyum. Şu an otomotiv sektöründe çalışıyorum. Ee, ve artık daha farklı sektörlere atılmaya karar verdik. O yüzden sizlerle kendimizi tanıtmak istiyoruz.
Çok güzel. Sizleri de daha yakından tanıyabilir miyiz Neslihan Hanım?
Adım Neslihan, eee, altmış dokuz eee, doğumluyum. Ev hanımıyım. Tabii bu arada eee, hobi olarak böyle değişiklik olsun diyerekten böyle oğlumla birlikte bir şeyler yapmaya başladık.
Çok güzel. Nasıl başladı peki hikayeniz? Nasıl bir anda satışa sunmaya karar verdiniz ürünlerinizi?
İşin açıkçası biz e, enerjiye çok önem veriyoruz. Ve bazı küçük dokunuşlar, yani küçük bir dokunuş bizi yükseltebiliyor. Dedi ki biz bunu bir şekilde yapalım. Ee, çok değerli bir abimiz bize bir ürün gösterdi. Bunu yapabilir misiniz dedi. Deneyelim dedik. Atölyemiz de var. Yaptık ve hoşumuza gitti. Ve biz yaklaşık bir buçuk, bir buçuk yıldır bunu çalıştığımız firmalardaki müdürlere, onlara hediye olarak yolluyoruz.
Neydi bu ürün peki? İlk yaptığınız ürün?
Kubik sehpa e, olarak yaptık. Ve bunu renklendirdik. Farklı renklerini çalıştık. Baktık her rengi de uyuyor. Ama tabii kişiye göre özel yapıyoruz bunu.
Nasıl istiyorlarsa o şekilde tasarlıyorsunuz.
Tabii ister simli boyayabiliyoruz, parlak, mat. Bunu o kişiye bağlı. Sonra biz bu kubik sehpayı saksı yaptık. Saksıya çevirdik. Sonra gittik ondan sandalye yaptık. Sonra Helen saksıyı yaptık. Ve, ve şu an yeni e, üretimimizde olan zürafayı ilk defa yaptık.
Hepsi birbirinden şık ayrıca.
Şimdi sizi dışarıdan gelen ilk kişiler sizlersiniz.
Çok mutluyum o yüzden.
Sizinle beraber sürpriz yapmış olalım seyircilerimize.
Hı hı.
Bunlar biraz e, enerji yükseltebilecek şeyler. Mesela herhangi bir evinde bir eksiklik vardır. Bir kırmızıdır. Bir kırmızı sehpadır eksikliği. O onunla doldurabilir. Hem dekoratif hem sehpa olarak kullanabilir. İsterse onu saksıya çevirebilir. Yani biz her şekilde e, son kullanıcıya bunu en güzel şekilde enerjisini yükseltebilecek. Sonuçta genelde bunu biz bahçelerde, kulüplerde, işte A V M'lere ya da e, kendi evinde
Her ortama uygun tasarımlar aslında.
boyutta da problemimiz yok. Yani her boyda da yapabiliyoruz. Ama belli bir standartı standartı var bu sehpaların. En güzel şekilde şu an o şekilde satmaya çalışıyoruz.
E, polyesterden yapıyoruz. Bunu elle yapıyoruz. Makine yapımı değil. O yüzden bazı e, dış boyamaya yakın bunu, bunu onar adet kendimiz stoklu tutuyoruz. Ama bunun bir boyama süreci ve kuruma süreci olduğu için sadece e, müşterilerimize üç günlük bir boya süresi istiyoruz. E, İstanbul'un her yerine ücretsiz gönderebiliyoruz. Şahsım olarak getiriyorum hem de.
Harika.
Çünkü ilk önce kalbi de almak lazım. Sadece ürün değil. Biz bir şekilde bunu kazanırsak o bana başka yerden bir şekilde gene gelir.
Çok doğru.
Ee, Türkiye'nin her yerine bunu gönderebiliyoruz. Yurt dışında şu an daha yeni açıldık. Şu an Sırbistan durumu söz konusu. Yani Sırbistan'da bir e, pazar payına girmeye çalışıyoruz. Şu an orada çalışmalarımız var.
Güzel gidiyor diyebiliriz.
Şu an her şey çok güzel gidiyor. Evet.
Ee, sizin dokunuşlarınız çok önemli aslında tüm tasarımlarda bence Neslihan Hanım.
Ay, teşekkür ederim.
Ee, biraz sizlerden dinlemek istiyorum.
<chuckles>
Neler yapıyorsunuz, nelerden ilham alıyorsunuz, tasarım süreciniz nasıl ilerliyor?
Eee, hani ilham almak şöyle, eee, o an gelişiyor aslında. Hani gördüğüm zaman o parçaya ve o nesneye dokunacaksam, eee, acaba bu nasıl olur diyerekten, yok yok bu olmaz, bu olur diyerekten öyle bir güzel bir dokunuşları olduğu zaman sanki o, eee, parçaya can bir, eee, farklı bir dokunuş geliyor. Yani farklı bir enerji.
Bambaşka bir hale getiriyorsunuz.
Ha, bambaşka bir hale getiriyor ve bu, ııı, özel, kişiye özel de ya-, yapabiliyorum. Yani tek üründe, tek ürün. Yani bunu o kişiye yapmışım, başka onun ba-, e, devamı yok. Yani o an yok, yok.
Bulamıyoruz tekrarını. Neler oluyor peki bunlar daha çok? Neler tasarlamayı seviyorsunuz?
Eee, vallahi her şey aslında. E, mesela bir şapkada, bir, e, normal bir şapkayı, var olan bir şapkayı güzel bir dokunuşla, e, daha değişik, daha şık bir hale geliyor. Enerjisi daha farklı oluyor. E, yastık. Hani herkese göre bir yastık gelir ama ben onlara dokunduğum zaman ne, bir köşesinin bir pırıltı veya ne bileyim, e, bir pompon veya ne, veya da sevgimi katıyorum, bilmiyorum, o yastık daha değişik oluyor.
Hı hı.
E, enerji.
Enerjinizle birlikte daha da güzelleşiyor.
Evet, evet, öyle arkadaşlarım da bunu öyle söylüyor yani.
Hı hı.
Bilemiyorum artık.
Çok güzel görünüyor hepsi de.
Ay, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Kullanıcılar nasıl düşünüyor peki? Onlarla buluşturmuş olduğunuz için onlar da mutlular mı sizin kadar?
Yani şu an için biz yaptığımız ürünlerde hem benim yaptığım şu an polyester malzemeler, sehpalarda hem de annemin dekoratif yaptığı şey, ürünlerde biz şu ana kadar herhangi bir olumsuz yorum daha olmadı. Ama dediğim gibi biz bunu özel yapmak istiyoruz. Mesela annemin yaptığı işler o kişiye özel, artık onda kalmalı. Biz onu bir daha yapmamalıyız. O e, kendisini özel hissetmeli. Ya artık zaten e, ben özelim devrinde olduğumuz için ben özelim.
Kesinlikle.
Onlar da bizim için özel. Biz zaten e, ürün çeşitliliğimizi, model, modellerimizi sınırlı tutmak istiyoruz. Kubik sehpalarda ya da saksılarımızda olsun, onlar tabii tam olmuyor. Oradaki özellik de kişinin istediği boyamaya göre.
Yani o sehpayı iki renge de boyayabiliriz. Kendisi evde çizip onunla misafir de edebiliriz yerimizde. Kendisi çizer, şurayı şöyle boyayın, burayı böyle boyayın. O konuda da hiç herhangi bir problemimiz yok. Yardımcı da oluruz. Ya da kendisi herhangi Avrupa'da bir örnek ürün gördü. Bana bundan yapın dedi. Onu da yaparız.
Ee, sohbetimizi noktalıyoruz. Lifestyle izleyenlerine özel olarak son kez neler söylemek istersiniz?
Siz bizler için çok özelsiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kurucu ortaklar Neslihan Kayın ve Emin Kayın'la sohbetimizi noktalıyoruz. Bir diğer konuğumuzla ekranlarınızda olmaya devam ediyoruz.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.